Luna Medya ve Ratel Medya sunar.
Uluslararası Hizmet Sunan Sağlık Turizm Markası ödülü var sırada. Clinic Expert adına firma yetkilisi Fiona Coşan'ı davet ediyoruz.
Fiona geliyor. Hoş geldin sevgili Fiona. Shrek ömrü hayatını size aşkıyla adadı. Evet. Buyursunlar.
Kusura bakma, ikinci dil Türkçe olunca böyle bir şey gerekiyor bana.
Rica ederiz.
Öncelikle bu güzel etkinlik için tüm katılımcılara ve bu programı düzenleyen herkese teşekkür ediyorum. Bu ödülü kazanmanın tüm Clinic Expert ailesi için gerçekten özel bir yeri var. Yıllardır dünyanın her yerinden gelen tüm hastalarımıza en iyi hizmeti vermeye çalışıyoruz. Bu ödülü gerçekten özverili çalışmanın ve hedeflerinin inanmanın işe yaradığını gösteriyor. Böylesine başarılı bir şirkette çalışmanın şansına sahip olmak benim için gurur verici bir durum. Türkiye'nin medikal sektöründe nasıl bir ilke imza attığını kendi adıma görüyorum ve bu beni gerçekten çok gururlandırıyor. Birlik ve beraberlik ile Türkiye için yapabileceklerimiz görmek için sabırsızlanıyorum.
Çok da güzel söylüyorsun.
Tebrik ediyoruz.
Thank you so much, everyone.
Çok teşekkür ederiz.
You were great.
Thank you so much bizden size. Sağ olun Fiona.